Evet arkadaşlar, bu videoya rekor bir beğeni gelirse gidiyoruz buraya.
Kanka vazgeç şu ışıktan ya. Vallahi. Depolar bölgesine baskın.
Evet, depolara gidiyoruz. Yani bu mal nereden geliyor? Depolardan geliyor.
Kaynağına gidiyoruz. Ürünün kaynağına gidiyoruz.
Evet. Nerede ayıklıyorlar? Yakınlaştırıyor. Şöyle bir tane var. Bu da bayağı bir yakınlaştırıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Araba 300 lira.
Altında ne yazıyor?
Ama şurası çok kamerası falan var.
Araç.
Burada kolonlar var.
Şey çok.
Burada bir şey var. Bu ne kadar da abi? Bunlar ne kadar? Evet arkadaşlar, Kadıköy Bit Pazarı'ndan video çekmeye devam ediyoruz. Bugün ayın kaçı olsa?
Bugün ayın bilmiyorum.
8'i mi?
8'iymiş kanka, maaşa da az kaldı ha.
8'i. 2 gün sonra maaş alıyoruz.
Ama geldiği gibi, oğlum geldiği gibi bitiyor.
<laughs> Hadi bakayım. <laughs>
Ben ne anladım bu işten? Sevinemiyorum.
Evet, geldiği gibi bitiyor. Günlerden cuma. Ayın birinde doğum günü. Ne alakaysa benim.
Kimi? Yemin et.
He.
Sen şimdi hediye istersin.
Tabii canım, ama buradan değil tabii.
Ya bulurum ben sana şimdi buradan bir şey kanka.
Tamam. Aa, şu ışığı alsana.
Fenerbahçe forması.
Evet arkadaşlar, bu videoya rekor bir beğeni gelirse gidiyoruz buraya.
Kanka vazgeç şu ışıktan ya. Vallahi. Depolar bölgesine baskın.
Evet, depolara gidiyoruz. Yani bu mal nereden geliyor? Depolardan geliyor.
Kaynağına gidiyoruz. Ürünün kaynağına gidiyoruz.
Evet. Nerede ayıklıyorlar? Depolarda ayıklıyorlar. Depolarda ayıklıyorlar, sağlam seçiyorlar.
Tabii onlar ayıklarken biz ne yapacağız? Boş durmayacağız tabii.
Ezikleri buraya geliyor tabii. Şimdi biz evet gideceğiz depolara, sızacağız.
Biz de ayıklayacağız.
Bu videoya rekor beğeni. Bir an mikrofon kapalı sandım, biliyor musun?
Şaka yapıyoruz.
Hayır.
Öyle bir hata yapsaydım kanka baştan çekmez ben sana söyleyeyim yani.
<laughs> Evet, bu videoya rekor beğeni bekliyoruz. Ondan sonra depolar.
Tamam, kısa kısa devam edelim abi.
Bakın burada neler var. Hem gösterelim hem bakalım. Ulan Oğuzhan. Oğlum sen benim o adama... Kanka 44 numara tam bana göre. Alt tarafı bayağı bir temiz. Bakalım kaç paraydı?
Sana olmaz mı?
44 numara ama. Bu ne kadardı abi krampon? 100 lira. Ne oldu, kumandalı araba mı buldun? Kumandalı araba mı buldun sen?
Kumandalı araba buldun mu kanka?
Aç bakayım pil, nasıl pili?
Bir tık. Kanka vidası var ya.
Ha, nasıl tekerine bir bakabilir miyim? Ha, şu şey yok.
Ha şu şey yok ortada. Şuna güzel bir şey bulsana. Bakayım.
Bakın yerdeki halıya bakın. Yolumuza halılar sermişler.
Ne oldu, beğenmiyordun? Orijinal mi?
Bilmiyorum.
Bence değil. Baksana etiketine.
Bence de değil mi?
Öbürküne bak. Kaç numara içinde yazar.
Etiketi yok ki kanka.
O zaman orijinal değil.
Değil o zaman da yani 100 liraya 100 liraya da bulmuşsun ne yapıyorsun ya?
Dur bir de altına bakalım. Kanka 50'ye versin al. Hayırlı işler.
50 hayatta almışsın.
Vermezse gideriz.
50 yapmaz mısın abi yani?
Tamam. Hadi. Gidelim buralar.
Al işte.
Şurada filtre kahve makinesi. Tefal'in
Yok be kanka.
içi bayağı gitmiş ya. 150 lira dedi. Bayağı gitmiş ya. Buyur abi.
Teşekkürler.
Sağ ol abi. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Modumuz biraz düşük çünkü fiyatlar yüksek. Burası hala karanlık çünkü hava hala karanlık. Sabahın 5'i. Evet arkadaşlar, bu tezgahta da bayağı güzel şeyler var. Şurada bir tane projektör var. 1000 lira istiyor LG'nin. Bakın burada ses sistemleri şöyle. Bu da Vestel'in kolonu var. Şurada yine Vestel'in. Bunlar neymiş? Dijital. Araç kamerası falan var. Burada kolonlar var.
Şey çalışıyor mu?
Bu ne kadar da abi? Şöyle. Ha. Öbür tarafı da değil mi bu? Şöyle bir semaver. Evet arkadaşlar, şöyle bir dürbün var. Bayağı bir yakınlaştırıyor. Şöyle bir tane var. Bu da bayağı bir yakınlaştırıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey.
Bunu da ver yeterli ya.
Böyle bir şey. Yok.
Bu şeyde gece ışıkları da görüyor yani. Geceleyin.
Gece moduna da mı geçiyor?
Işıkları da görebiliyor. Çok güzel bir şey.
Ama çok pahalı oluyor abi.
Pahalı mı? Sadece ayağını 200 liraya alıyor.
Kolay gelsin abi. Şunu öğrenebilir miyim sana zahmet ya? Ne kadardı? 700 lira olsun. Tamam. Hadi gidelim. Şu ne kadardı abi? Büyük. 3000 lira. Şöyle bir şey var. 3000 lira. Şurada güzel metal arabalar var.
Arabalar ne kadar kanka?
300. Yakından göstereyim mi? Metal araba 300 lira.
Neymiş? Altında ne yazıyor?
Ama şurası çok sallanıyor. Elimde kırılacak diye de korkuyorum bir yandan. Şöyle bir şey.
Ne yazıyor altında?
Hiçbir şey yazmıyor.
Marka.
Maisto diye bir şey yazıyor. Kapıları açılmıyor. Arka açılmıyor. Sadece şöyle. Şöyle bir şey. Ne kadar da? Şöyle matkap uçları var. 100 lira.
80 lira verdi abi. Video çekiyor musun abi kanala?
Evet.
Çeşit bol değil mi?
Aynen öyle. Altıda mı var? He, altında dübel falan var. Şunun bir altı daha var mı acaba? Ha, şeymiş. Son ne yaparsın bunu ya?
80 lira olur abi.
Geçen bayağı bir aradım, bulamadım mesela. Bir sürü de uç var.
Uygun soru ya. 80 lira. Çelik araba ha.
Bilmiyorum artık. Şunlar duvar için de.
80 lira uygun mu?
80 lira. İyi, alalım abi. Bir an biri çantamı karıştırıyor sandım lan. Evet abiler. İslam abinin yanındayız. Bugün takı satıyor. Mesela şuradan bir tane takı seçelim bakalım.
Çelik onlar.
Çelikmiş bunlar. Elimiz biraz pis, şöyle gösterelim. Bu ne kadar abi?
Onlar 75.
75 liraymış bu. Şöyle incikli boncuklu var, bir de onlara bakalım.
Alın birer tane hanımınızı onlardan.
Şu kırmızı güzelmiş.
Çelik onlar güzel.
Bak şöyle bir şey var. Bu ne kadar da abi?
O büyük.
100 lira da bu.
İslam abi bunu bana verdi. İslam abi bunu bana hediye etti.
Oldu canım.
O krom çelik ha, onun içinde testere mesteresi de var. Bir şeyler var içinde.
Şöyle bir şey. Çok da güzel.
Onu dişini çekersin. Yanındakinin.
<laughs> Bak şurada da desteresi var. Destere mi testere mi?
Neyse.
Desteresi var.
Artık dilim dönmüyor kanka konuşurken.
<laughs> Uykumuz geldi.
Uykusuzluktan var ya.
Modumuz biraz düştü. Şöyle bir.
O öndeki çelikten alalım buna bir tane. Onlar bayan için. Sen de al İbrahim.
Şundan mı abi?
Altın alamıyorsunuz bari çelik bari alın kızlara.
Şundan mı?
Sen bir şey söyle buna yine abi.
Hayır hayır.
Aynen ya. Bir şey yapalım abi ya. Teşekkür ettik.
İbrahim sen de al buna.
Ben hangisini alayım?
Hangisi hangisi yok bak aynı alacağım.
Aynı mı alacağız?
Evet.
Al beğeniyor, hangisini beğeniyorsunuz alın.
Tamam, aynısını aldım hadi. İslam abiden hediye.
İki tane.
İki tane bir de bu.
Bak şunu Oğuzhan, şunu al sakla, senin kızın olacak, içimden geldi.
Aha. Evet, kayıtlara geçiyoruz.
Hayırlısı inşallah.
İslam abi diyor ki Oğuzhan'ın bir kızı olacak.
Hayırlısı be ya.
Senin içinden ne geçiyor?
Allah
Şu an düşünmüyorum.
Yani şu an
ila yardımcın olsun da.
<laughs> Evet, orası öyle.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benimki de ilk kız, kız çocuğu bereketli, bunu unutma. Hani erkektir erkek ister ama ben çekiyorum erkek benimki çekiyorum çile ondan.
doğrudur abi.
50 tane erkek olacağını bir tane kız oldu.
Bende iki tane kız var abi.
Yani onlar bereket işte.
Şunlar gümüş mü yoksa ya? Şunlar gümüş mü yoksa?
Ama 900 ayar gümüş İstanbul'da var üstünde ama gümüş değil. O nasıl günah girip? Gümüş desem alırlar baksana. Bak ayarlarına bakın.
Ayar mı var?
Başkaları var ya kandırır bu insanları böyle. Bak 900 ayar gümüş şeyi.
Abi ne oldu?
Baktırdın mı?
Yok canım böyle aldım.
Üstünde 925 ayar yazıyor şurada ama gümüş değil diyor.
Gümüş kaplama diyor bak. Gençler geliyor. Gümüş desem alıp gidecekler. Günah belli. Ona var ya 2000 lira aşağı alamam gümüş olsa. Gümüş çok pahalı gramı ha.
Baktırdın mı ama abi? Baktırdın mı?
Hiç baktırmadım öyle.
Belki de gümüş abi.
Değildir o.
Abi değildir diye bir şey değil abi.
Bunlar şu inceler
Bunlar ne kadar?
200, 150 inceler.
200 liraymış bu. İncelerde 150 liraymış.
Güzelmiş abi.
Hayır dedi. Ya 1 lira atar mısın? Onu da istemiyor. 1 lira at, bozuk 1 lira at.
Ya tamamdır abi işte ya tamam.
<laughs>
Bismillah de 1 lira.
Tamam. Bismillah dedik artık tamam ya Allah Allah.
Ya bir Allah.
1 liram Allah.
Ya at çocuğa, okula giderken çocuğa verelim.
O da.
Sen 1 lira at şuraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, tamam o bereket yeter.
Aha.
Bu burada kalsın akşama kadar.
Teşekkür ettik abi. Evet, Adem abinin yanındayız.
Ne yaparsınız be? Dolap dere ne yapıyor?
Oğuzhan seversin. 50 faktör.
Oldu mu?
Vallahi dolu. Bu ne kadar abi?
Şimdi. Dur bir açıdan iptal edelim.
Olur.
Hadi bereket olsun. Helal et. Abi bu nedir?
Güneş kremi abi.
Tamam. Bu biraz tuzlu. Oo, ne yapayım be? Bu biraz pahalı. Al bunu da böyle 100 lira.
Ne yaptın be abi?
Hayır, bu pahalı bu.
Dur bu. Bu oturmuyor zaten ya.
Boş ver sen ya. Kanka uğraşma.
Sen bilirsin. Benim kullanıyorum.
Bu ne kadar abi?
O 20 lira. Sayma abi.
20. Bu?
Sayma abi.
<laughs> Öyle bir yanaştı ki <laughs> Sayım abi dedi. Sayım abiyle şaşırdı. Bu neymiş la olsa?
Maske gibi bir şey yani.
Ne maskesi la? Bu ne abi?
O iki tane, bir tane daha var.
Ya bilmiyorum.
Nabaji.
O bir değişik bir şey. Ben onu çözemedim. Bismillah.
Bu ne kadardı?
Bunları istiyor musun? Şunları.
Bakacağım şimdi abi.
Şimdi krem nerede?
Burada. Uyku tulumu. Ne kadardı abi?
Onu sana 500'e bırakırım.
500. Hangi beden biliyor musun abi? Hangi beden?
Büyük.
Bize olur herhalde.
Aç bak, yine içine koyacaksan. Aç bak.
Dur hiç açmayayım abi. 500 zaten biraz pahalı geldi de.
Tamam.
Bir de şunu öğrenebilir miyim abi?
Onu da sana 300'e bırakırım.
300 lira bu.
Bir de orada yanında var öyle bir tane.
Hmm.
400.
Kolay gelsin abi. Biz gidiyoruz abi.
Abi Allah razı olsun.
Aa, tripod da varmış.
O ucu kırılmış.
Ne kadar bu?
50 lira.
50.
Şey var ha. Kafası da burada. Bunu yapıştıracağım zaman başka bir şey yok.
Ha.
Bu da buraya geçiyor.
Anladım.
Ben söktüm dedim yapıştırayım da yapıştırıcı gelmemiş.
Bir şey daha söyle alak abi.
Bedava dedim sana ki. 40 ver abi, sıkıntı yok.
Tamam, bir şey daha. Bakıyor suratıma. Alma diyor, zaten var evde diyor.
Bedava valla bedava dedim. He, sıkıntı yok abi.
Al al. Sen onu seviyorsun.
Ben...
Bedava dedim abi, bunu yapıştıracağım, başka bir şey yok.
Tamam. Kaç, 40 mı dedi?
40 ya, sıkıntı yok.
Tamam, aldım abi. Dur abi, ben halledeyim mi?
Buyur abi.
Heh.
Benim işim bu.
Al bunları burada.
Ben bozuk var ya.
Ha?
Bozuk var bende benim.
Adam 50 liraya şöyle tripod aldık. Aydınlatma aldık. Bir tane de şöyle bir araba aldık. Bence güzel alışveriş oldu. Buyur kanki. 50 alsan yeter. <laughs> Şunu şuraya atayım mı? Nasılsın abi?
Aleykümselam. Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Hamdolsun sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür abi.
Bereketli satışlar, alışlar inşallah.
Sağ ol abi.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ses sistemi yok mu ya?
Ha bugün bu hafta iş gelmedi o ya İbrahim. Vallahi bu hafta. Siz ne yaptınız? Bir şeyler bulabildiniz mi? Var mı güzel ürünler? Çok bulamamışsınız. Arabanız nerede?
Yok be abi.
Arabayı çaldırdık.
Şaka yapıyorsun. Ne diyorsun ya?
Birisi ödünç çaldı.
Ha, olur olur. Gelin. O birisi bu olmasın mı?
Yok.
Çeyizini taşımaya.
Ben değilim abi.
10 liraya da şöyle bir gözlük aldım ama gözlük sıfır bu arada.
Tezgah buraya gelsin. Garibanlar
Üstünde daha etiketi duruyor bakın şurada.
kanka siz tezgah açın bir gün yanıma. Ozan. Tezgah bir gün yanıma tezgah.
Mübarek sen öyle bir tezgah açıyorsun ki nereye açacağız biz?
Şey yap.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Bugün ne aldık, ne kadar harcadık onları göreceğiz. Bu arada tekrar söylüyorum. Eğer ki bu videoya çok güzel like gelirse buraya ürünler nereden geliyor? Memmana gideceğiz.
Deposuna.
Deposuna gideceğiz. Oradaki ürünleri genelde oradaki ürünlere sağlamları ayırıyorlar. Oradan da buraya geliyor geri kalan.
Parti malı diyelim. Parti malı da buraya geliyor işte.
Biz asıl noktasına gideceğiz. Oranın da adresini vereceğiz. Ama dediğim gibi bu videoya çok sayıda like gelirse mesela ne kadar?
1000.
1000? 1000.
Yani 1000 iyidir.
500'e de razıyız. Hadi 1000 1500 arası.
Tam 750 olsa ne arası.
İyi hadi 750 beğeni gelirse buradan da o tarafa geçeceğiz inşallah.
Evet.
O da yine Kadıköy'e yakın bir yerdeymiş. O kadarını biliyoruz. Konum atacaklar, gideceğiz oraya. Ne aldık bakalım.
Hadi bakalım. Ne aldık? Evet.
Şöyle bir matkap seti mi diyeyim?
Teleskop.
Şurayı gösteriyorum, teleskop diyorum.
He.
Bu nedir ya?
Pardon kanka, ben ambal oldum da.
Bunu kaça aldık? 80'e mi aldık?
80.
80 liraya şöyle bir takım aldık. Sonra şöyle bir şey aldık. Ne bu?
Dürbün.
Değil mi? Mesela şuradan şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama tutturabilirsem. Gözükmüyor kanka. Çok kaldırmışım ha.
Yakınlaştırma mı?
Yazıyı görürsem ha. Bakın şu an çok net yazı gözüküyor. Şimdi nereyi göstereceğim? Bunu çekiyorum. Çatıyı gösterdi. Öyle bir zoom'u var. Kendisi küçük ama kendisi küçük.
Ya ki ayarlanmadı yani.
Bir elinle gösterir misin boyutunu? Bir el izi şeyle be.
Şöyle işaret parmağım kadar.
Yani bir parmak kadar ama daha ufağı var.
Bir de daha büyüyor.
Daha büyüğü var.
<laughs>
Bir de şöyle bir şey var. Şöyle ufacık tefecik içi dolu bilmem ne. Şimdi bunda da bakıyoruz aynı şekilde, bakalım. Dediğim gibi kendisi küçük ama icraatı büyük. Neredeymiş? Aha. Hemen hemen onunla aynı gösteriyor. Şöyle bir şey. Yine çekiyorum kamerayı. Şuradaki tabelayı net gösteriyor. Bu büyükle yapamayacağız. Bunu sabitliyoruz. Net gözüküyor. Bayağı bir zoom'u var. Ama en ufak böyle sallantıda ayarı kaçıyor. O yüzden tam ondan netliği ayarlayamayacağız. Ayarlarsak yine videoda ekleyebiliriz. Başka ne aldık kardeş?
Şöyle bir teleskop.
Ondan bahsetmiştim.
Bu da küçük ama.
Yani küçük dediğiniz yine şöyle nereden baksanız 1,5 karış falan.
Yani 1,5.
Şöyle bir şey.
Şöyle ama bu tabii bundan gösteremeyiz çünkü bunda aya falan bakılıyor ya kanka.
Ne kadar aldık? Söylüyoruz mu?
Yıldızlara bakılıyor. Söyle.
İki tane bundan, iki tane bu ufak dürbünden, bir tane bundan, şöyle tripoduyla beraber, bir tane de bu şekilde. Kaç aldık?
3.
Bunu Oğuzhan'a almayak, almayak dedim ama çok beğendiği için aldık. Bunları da satarız belki.
Ama nasıl satacağız bilmiyorum kanka. Yani toplamda şu büyük olan sıfır normalde 2,5.
Her çirkinin bir alıcısı vardır kardeş.
Şu küçük olan var ya.
Evet.
Bu da 2,5 normalde.
Şaka yapıyorsun.
Tabii oğlum. İkisi zaten 5 yapıyor. Şu ufaklar yanında. Bunları satarsak karımız olacak kanka.
Öyle bir çılgınlık yaptı Oğuzhan'cığım.
Orijinal.
Herhalde karnı acıkmıştı. Bilmiyorum. Şöyle bir şey aldık ilk.
Tezgahtan. Kaça aldık?
Bunu 40 verdik ya sabah sabah. Ama güzel yani, hakikaten güzel.
Bunu Urfalı Ayaz'dan aldık. Ben Oğuzhan'a dedim alma 5 lira anca eder. Ama aldı. Tamam çalışıyor tamam.
Çok güzel lan.
Bunu kaça? Ha, bunu 10 liraya aldık.
Çok güzel.
Metal. Güzel. Hoşuma da gitti. Bir şey daha almıştık. Ha. Bu da 10 liraya falan geldi. Şurada tripod aldık. Nerede? Şu tripodu aldık. O arabayı aldık, oyuncak.
Bu da arkada fon müziği gibi oldu. <laughs>
Şöyle bir şey. Telif yersek sorarım ben sana. Bir de böyle ışığıyla beraber komple 50 liraya aldık. Başka bir şey de yok herhalde.
Yok. Yani bayağı para harcadık bugün.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bakalım.
Dönüşümüz muhteşem oldu.